Bugün Minecraft'ta canlar ne yapıyoruz? Hüseyin ne yapıyoruz?
Brainrot'ları zıplatıyoruz.
Evet. Cana bugün Brainrot'ları zıplatacağız. Şöyle görebilirsiniz. Mesela iki tanesini birleştirdim ve Burbolone Lulululu oldu. Cana bunların hepsini alalım bu arada. Şu an hepsini almam en mantıklısı bu arada. Çünkü seviyeleri birleştirebiliyorum bu şekilde bakın. Udun din din dun din din dun oldu. Çok tatlı. Güzel. Canım bu ucuzları alalım. Evet. Şansı arttır ne acaba? altmış dolarmış. Alalım. Hatta bir şansı daha arttıralım. Rebirth ne istiyor?
bir nokta dört milyonluk şey geldi oğlum, şaka mı?
Alamaz ki bu fakir.
Alamıyorum zaten.
Haha. Hop. Birleştirdim. Bir daha birleştirdim. Udin din dun'dan gidiyoruz canlar. Devam ediyoruz şu an. Bu arkada ne var? Arayüzü aç. Yener. Rebirth bu. Yastık satın al ne?
Daha çok zıplatıyor büyük ihtimal.
He. Hüseyin bunlar çarptıkça para kazandırıyor ya.
Aynen oğlum, biri de aşağı atladı.
Orada kaç elmasım var? yetmiş yedi elmasım var. Prevent bouncing out. Tamam. Güzel. Canlar bunları gene on dokuz bin mi? Biraz da gider misin? Kardeşim benim mekanımdan uzak dur.
Yastık sende niye otuz dolar oğlum? Yastık kazan otuz dolar.
Yok bende o kadar değil. Yanlış görüyorsun sen.
Ha iyi. Tamam iyi bari. Dedim ne oluyor, beni mi dolandırıyor bu oyun?
Canlar şu an Udindin Dun'u aldım. Bir daha birleştireyim. Şu an beş alttan Udindin Dun'um var da sekiz yüz elli lira ihtiyacım var. Biraz... Aa! Bir dakika sonra garanti altın geliyor.
Oo ay- oğlum yirmi binlik falan geliyor bana ya.
Canlar şunları birleştirelim. Bonekan bu oldu. Yes! Upgrade'imde ne var? Canlar yüz elmasa ihtiyacım var bu arada.
Lirililarila.
Bir bonekan bu da aldım. Bu arada upgrade'den canlar daha iyi zıplamayı aldım. Artık yüzde on daha fazla para kazandıracak. Çok güzel. Oğlum bir şey değil mi? O çok eğlenceli bu ya.
Şöyle zıplatalım.
Şimdi canlar ben bu arada üç bin alıp bir yastık daha alacağım. Daha fazla para gelmesi için. Hop bir yastık daha aldım. Evet şu an da daha fazla para geliyor.
O din din dun ma din din dun.
Aa dört bin beş yüze ne bu?
Bu ne la, sen niye bir sürü şey alıyorsun oğlum böyle?
E, çarptıkça her biri a, para kazandırıyor bana.
Ben sadece en iyileri alıyorum artık. Ben zengin
Yok ben sonra birle ortadan birleştiriyorsun ya hepsini.
Yani gereksiz.
Hüseyin kaç para kazanıyorsun sen? Liri lira lira.
Yazıyor mu ki kaç para kazandım?
Tepede yazıyor bak. E, zıplama tahtasının orada. Ben şu an saniyede bin kazanıyorum.
Yani bilmiyorum ki. Çok değişiyor bu arada. Sürekli o üstteki şey değişiyor bu arada. Yani şu an beş yüz.
Ya
Az önce yirmi yazıyordu.
ben de ben de bin genellikle. Bakayım. Liri lira lira canlar çok güzel. Biraz daha hemen şurada birleştirelim. Rebirth atmama ne kadar var? Daha canlar rebirth atmamıza var. E, shop'tan bakayım işime yarayacak bir şey var mı?
Tung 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 sahur.
O nasıl gelmiş olabilir? O altı nokta iki milyon mu? Oha bu arada canlar bir yastık daha alacağım.
O din din dun ma din din dun.
Altın garanti Hüseyin birazdan.
Hayda. İnşallah alabilirim. İnşallah param yeter.
Canlar şu an hepsi birleştirdim. Tung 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 sahur geldi. Çok aha yirmi yedi milyon mu?
Altın sıra, altın sıradan geldi ya. Dayı ben ne yapayım?
<clears throat> Ben olsam alırdım.
Aldım da yani ne yapacağım?
on altı saniye gelecek benim daha.
altmış altı K istiyor oha.
Ben şu an saniyede dört bin kazanıyorum. Çok iyi.
Saniyede dört bin mi?
Evet.
Vay be.
Cana şu an hepsi Cappuccino Assassino. Çok iyi.
Bana da Cappuccino Assassino geldi.
Bu arada altın nerede? Altın gelmedi bana.
Altın geldi bana da e, e, şey olarak geldi yani.
Bu arada ben rebirth atacağım.
En baştaki. Rebirth kaça atılıyor? yüz elli bine.
Hop rebirth attım. Oo Cana zıplama tahtam değişti.
Oğlum yüz elli bin doları ne ara aldın da Rebirth attın?
Oğlum ben olan her şeyi alıyorum sonra birleştiriyorum. Sen öyle dedin ya geri gerekiyormuş değil mi yani? Bu arada upgrade'den canlar. Aha! Zıplamada yüzde yirmi daha fazla, şu ikisini aldım. Tamam, süper canlar. Biraz yastık almamız lazım ama ya. Şunu da alayım.
Balana lili loli.
Canlar yastık alayım. O ne le? İlk defa senden duydum. Çok garip bir ismi varmış.
Para yok.
yüz yirmi dört lazım. Tamam. Hemen bir yastık daha aldım canlar. Tamam, çok güzel, çok güzel. Şun, şu an full zıplatmayı oynayacağım canlar. Ne kadar çok zıplarsa o kadar işime yarıyor.
Yastık lazım.
Evet, yastık çok gerekiyor bu arada. Şimdi bakalım. Canlar şu an evet yastığa odaklanacağız. Biraz daha alayım. Hemen bir şimpanzini bananini daha. Bir şimpanzini bananini daha. on saniye sonra garanti altın gelecek. Onu bekliyorum şu an. Sen de gel. Hop hadi gel bakayım. Altın ne geldi? Bu ne? Şimpanzini bananini geldi. Ha, şansı arttırmamız lazım, doğru. Şansı arttırmazsak dandirikler geliyor. Ve bir yastık daha aldım. Çok iyi. Canlar şu an bir şey diyeyim.
Yeter kardeşim ya.
Ya böyle minik minik hayvan gibi kasıyorum bu arada, minik minik.
Yeter ya.
Hop hop.
Adam bir tane daha aldı.
Şimdi birleştirmeye başlayalım.
Ben burada fakir fakir takılıyorum.
Şu an birleştiriyorum. Oo, çok iyi canlar. Bir birleştirme daha. Udinin dun dun, udinin dun dun dun. Bin liraya
O öyle değil. Udin din dün, madin din dun ya. Cahil bunu da bilmiyor.
udin din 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 dun, udin din din dun. Alabilir miyim?
Ya madin din, madin din dün o.
Alamadım ya. Çok yakındım. Bu arada cana biraz yastığı almaya çalışacağım şu an, bir dakika. Şu şansımı arttırayım be.
altı yüz yirmi beşe yastık alacağım.
Al, daha yeni mi yastık alıyorsun?
Tabii ben evet işte.
Abo.
Alamadım. Alamadım, alacağım işte inşallah film.
Cana bu arada ben birleştirdim. Oo, full udin din dunum var, süper. Full canlar ve şu an bin liram oldu. Çok iyi. Saniyede yüz kazandırıyor bana. Epic geldi, on üç milyon. Abi ben onu alamam.
Güzel güzel. Allah senin, senin paranın yetmeyeceği şeyler gelirse böyle sevinirim.
Cana bu arada bir yastık daha alacağım. Ama birazcık daha üç bin lira lazım. Ve altın geldi, ne geldi? Aha tamam, bu güzel. Bu güzel, bunun altını gelebilir. Aa bir dakika. Bazıları tepeden sıçrayıp taşıyor.
O ne demek lan?
Evet, yukarıdaki delikten dışarı fırlıyorlar. Az önce bir tanesi fırladı benim.
Şimpanzini bananini.
Canım full merge diyelim şunları. Bakayım. Boneka Ambala bu güzel. Şu an Boneka Ambala alabildim sonunda. O güzel oldu.
O din din dun ma din din dun ama altın.
Şu an üç yüz yetmiş üç kazanıyorum saniyede. Tertemiz.
O çok değişiyor bu arada bunların zıpladığı yere göre. O yüzden yani bir net bir şey ifade ettiğini düşünmüyorum hocam.
Ben genel olarak fiyat belirtiyorum. Sana ne oluyor ya?
Ya söyleyeyim de yani sonra kudurma diye dedim.
Konuşma. Paşam.
Sonra kudurma, kudurma diye dedim sonra.
Oo iki yüz kırk. Gel. on beş bine canlar, birazdan bir yastık daha alacağım. Burada kaç elmasım var? elli yedi elmasım var.
Upgrade basamıyorum. Upgrade biraz şu anda canım bize zor geliyor. Bu arada şansım biraz arttırıp daha iyileri alsam daha iyi olabilir. Bu arada şeyde görmedim, conveyor belt'in yanında şansı arttırma butonu var.
Şansını nasıl arttıracağım? Nerede?
Oğlum bu e,
He he tamam tamam.
sen onu bilmiyordum deme lütfen.
Biliyordum da yani şu an gerek yok. Zaten şu an para kazanamıyorum.
Hep şey geliyordu da şempanzini banani geldiği için ben farklı bir şey almam gerekiyordu.
Daha yatak alacak param yok. Yatak alacak daha paramız yok.
Ben bir yatak daha aldım. Hop tamam. Şu an genel cana saniyede bin lira kazandırıyor bunlar bana. Hemen hemen öyle. En kötü bin lira falan, altı yüz, bin beş yüz, güzel güzel. Canlar gelen hepsini alıyoruz şu an. Elmas gelecek. Bir buçuk dakika elmas geliyor Semir.
Oğlum sen on beş on beş K'lığı da almış adam. Yuh.
Aha, otuz bin param var şu an benim.
Benim bin yedi yüz.
İşte sen öyle para kazanmaya devam et. Sen benim dediğimi yapma. Sen kendi bildiğini oku, tamam canım benim.
Olur.
Her zaman. Hadi elmas gelecek. Bir dakika sonra.
Elmas geldi bana ama şey geldi. Şempanzini bananini geldi. Şaka mı?
Çok fark ettiriyor mu para kazancı konusunda?
Yani sallıyorum sıfır yirmi beş ise dört katı falan ama bir yani oldu yine bir şey ifade etmiyor. bir yani ne yapayım dayı bir.
Oo süper. Canlar bir şansımı daha arttırdım. Şu an canlar bayağı iyi gidiyorum. Bir daha birleştir. Full TUNG TUNG SAHUR oynuyorum şu an. Ne kadar para kazanıyorum saniyede? üç bin. Uuu, güzel. Hemen canlar bir yastık daha alayım mı? Dur. otuz saniye gelecek ya. Hemen almayacağım. Hayırdır sen neye baktın yeğen?
Hmm.
He, neye bakıyorsun sen öyle he?
Ee, şey bir şeyler çalacaktım da diyor ki otuz dakika oynaman gerekiyormuş senin öyle.
Evet. Stealing. Ha evet, çalabiliyormuşuz.
Ama otuz dakika oynaman lazımmış senin.
on yedi saniye sonra elmas geliyor.
Ne kadarmış acaba mesela bir şey çalmak? Dur bakayım.
Dene.
Oha yüz Robux hayatta vermem.
Mantıksız.
Yo adamın şeyi çok iyi. Bir anda ona verirsem seni geçerim de gerek yok şimdi yani.
He. Ve elmas geldi. Şimpanzi bananini.
Evet işte kaç? sıfır elli mi bir mi? bir galiba.
Bakmadım vallahi, umursamadım, o kadar moralim bozuldu.
Yani bir olması lazım.
Şu an full Cappuccino Assassino saniyede yirmi bin yirmi bin kazandırıyor bana.
Oha.
yüz yetmiş bin param falan oldu canlar. Ben hemen bir tane daha yastık alacağım bu arada.
Nasıl o kadar kazanıyorsun ya?
Biraz. Oğlum sen benim dediğimi yapmadın ki. Ben hepsini alıyorum.
Ben de öyle yapıyorum da yarım saat.
Birleştiriyorum.
Bir saattir ben de öyle yapıyorum. Allah Allah.
İlk başta yapmıyorum dedim. Beni yeme şimdi.
İlk başta hayır. İlk başta yapmıyor olabilirim de şu an bunun konuyla ne alakası var? Şu an e, sen onun dediğini...
Soldan upgrade'ler alıyor musun?
Ha? Evet aldım.
Upgrade. Vallahi hocam ya o zaman beceriksizliğinden olabilir. Başka bir şey açık aklıma gelmiyor.
Ya neyse bir şey demeyeyim şimdi videoda.
Oo, tralala tralala.
Ne?
yirmi dokuz gem. Tralala tralala. Ve birazdan rebirth atacağım.
Beni çok kışkırttın yani şu an var ya, para, bir anda para basıp şey adamın bir şeylerini çalıp seni geçebilirim bir anda yani.
Para bas para bas, ben rebirth attım.
Yok para basamam.
Süper. Canlar şu an full para basacağız böyle. Güzel güzel. Hemen bir tane daha alalım. Hemen bir tane daha alalım. Full şimpanzini bananini alacağım canlar. Güzel, yüz altmış olunca da birleştiririm onları. Değişik oldu. Yenisinde ne varmış mesela? Aa, kupa gibi. Bu arada ben upgrade basalım. Yeni upgrade'ler geldi.
Ee, conveyor şansın direkt iki katı başlar. Öyle yapacağım. Onu kullanayım o zaman, beklesin. O beklesin canlar. Bu arada bir yastık daha alacağım. Hop evet, para kazanmam arttı. Güzel. Yusuf Emir iyi, sen gene kazanmaya başlamışsın bu arada, on bin on bin.
Ha evet, yastık çok fark ettiriyor ya.
Yastık, ben zaten yastığı oynuyorum full ya. Ben şu an şu gem upgrade'ı harcamayacağım. Diğeri çok değerli çünkü. Lululoli bilmem ne lululoli. Ondan aldım canlar, lazım olur. Sen de gel. Burboloni gel bakayım. Tamam çok güzel. Hemen şuradan cana upgrade basmaya başlayalım. Şimdi ne kadar kazandırıyor saniyede? otuz. Hayır hayır hayır. Tam elmas aldım son saniye, tamam. Aa, Assassino Cappuccino geldi ama seksen iki bin. Tralala tralala abi, çok pahalı bunlar. Alamıyorum.
Bırbana li li loli.
Yani güzel şey, altın geldi gel. Yani altın zaten birleştirince yok olur ki. Acaba yok olmuyor mu birleştirince?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bende mesela elmas şey var. Neydi lan bu portakalın adı?
Udin din dun ma din din dun mu?
Heh, ondan var. Ve bir yastık daha aldım. Aynen canlar, çok güzel. Hemen şunu alalım. Birleştirebilirim bu arada biraz. Bakayım bayağı udinunum oldu ya. Şu şansı arttıralım canlar. Bakayım.
Şu an ilk iş yastık almam lazım ya.
Alır alırsın. bir nokta dört milyon bombardier krokodil, oha ya. Aa, Bonek Ambalabu geldi, güzel. Yani hiç olmazsa Bonek Ambalabu'm var. Sahnede altmış üç para kazandırıyor. Şunları alalım canlar. Birleştirmeye başlayayım ben gene. Tamam.
Kaç tane şeyim var? Yastığın.
üç.
Hmm, sen yine bir K'yı çökmüşsün.
Ben Rebirth'e geçtim ya. He, ben şimdi altı binini alacağım birazdan. Ben al...
İşte para şu an kasamıyorum. Ben az kasıyorum şu an mecburen.
Evet, evet o biraz zor oluyor başta. Şimdi Udin Dindun alayım. O önemli canlar. Bakayım bir Udin Dindun daha alayım. Oha, Rebirth parası üç nokta yedi milyon istiyor. O birazcık o birazcık kazık değil mi yahu?
Oha. O ne, o ne oğlum?
Yani azıcık kazık değil mi?
Azıcık ama çok değil ya.
Ve evet canlar, hemen bir yastık daha alacağım. O bir yastık daha aldım. Hemen zıplayalım. Birleştirelim birleştirebildiklerimizi. Güzel. Bayağı Boneka Ambalabu aldım ben bu arada. Hop bir de şansımı arttırdım. Ya on dokuz binlik tung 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 sahur geliyordu oğlum, onu alamıyorum ya. O çok zor.
Bana daha hiç gelmedi.
O çok zor. Ben şansımı da arttırıyorum bir yandan. Belki mantıklı bir şey gelir diye de.
Biraz gereksiz geliyor bana.
Birleştireyim. Hepsi Boneka Ambalabu oldu. Süper.
Hepsi Boneka Ambalabu mu oldu?
Bakayım. Neredeyse hepsi Boneka Ambalabu oldu. Bir tane Lirili Ralla var. Yok, iki Lirili Ralla, üç Boneka Ambalabu var.
Oha.
Canlar bu arada birazdan tekrar bir seviye atlatacağım. Tamam, şu an hepsi Lirili Ralla oldu. Hepsi.
Hayda. Hepsi lirila.
Evet. Sayılarını arttırmam lazım ama artık. Şansımızı arttıralım.
Bu din din dün dün ma din din dün geliyor bana sürekli.
Ben şansı arttıracağım. Bana o gelmiyor ya. Şansım falan düşük herhalde. Biraz biraz şansa banmam lazım. on beş bin param var. Bir yastık daha alacağım ya.
elli yedi milyon bu ne oğlum?
Oğlum çok pahalı şeyler var.
Hı?
Alamıyorum hiçbirini ya.
Alamıyorum, alamıyorum.
Aha, iki tane Lirili Ralla üst üste. Üç tane üst üste. Evet, bir Lirili Ralla fırladı benim bu arada. iki yüz elli bir milyon.
Ha, alsana ha. Yer mi? Yemez ki. Alamaz ki. Ezik.
<laughs> Nasıl alayım?
Hı, parası yok ki. Fakir işte. Fakir olunca böyle oluyor.
Bir yastık daha aldım, ağlama.
Kuddur kuddur.
Tekrar geldi efsanevi.
Kaç yastığım var toplam adamın? beş yastığı var, benim daha üç ya.
Ağlayabilirsin. Yani ben beş yastıkta işime bakıyorum. Ben saniyede iki bin iki bin kazanıyorum. Benim kafam rahat.
Yastık alırsam benim de bir anda katlanacak da yastık almam lazım.
Al o zaman.
E, alacağım işte birazdan.
Tamam al işte.
Tamam aldım işte.
Tüh. Şimdi bunu yükseltelim.
Niye kudurdun?
Canan. Aha tung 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 sahur oldu üç tane. Süper. Saniyede yedi bin falan kazanıyorum şu an. Ya bir tane gitti ya. Fırladı aşağı, gördüm.
Ben sana yak-, ben sana yakında çok yaklaşacağım ve sen çıldıracaksın birazdan.
O biraz zor. Canlar yükseltmeye devam edelim. Tamam şu an Assassino Cappuccino'yu da aldım, süper. Canlar çok güzel.
on K kazanıyor adam. Ben üç yüz altmış beş kazanıyorum ya.
Yavaş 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 acele et. Oo elli altı bine ver. elli altı bine canlar, onu bırakmam. Şimdi ben birazdan canlar bir tane daha alacağım bu arada. Yastık aldım hatta. Bir yastık daha aldım. Evet, duymayanlara duyurulur.
Benimki kırk dört K istiyor. Nasıl kırk dört K kasayım ki ben?
Aa tung tung sahur boşa gitti benim. Şu an dört yüz bin param var. bir nokta sekiz milyonu yükseltebiliyorum. Yani biraz şansımızı arttıralım.
Para kaz-, kazandırın bana. Hadi kölelerim, para kazandırın bana. Hadi.
Ona kazandırmayın. Oo çok güzel. Tralala tralala yaptım. Çok iyi bu arada. yedi yüz bin param var.
Hiçbir şey. Para değil.
bir milyon oldu.
Para bile değil yani.
üç milyona rebirth atılıyor. Nereye para değil?
Para değil oğlum, üç milyon. üç milyon para mı?
üç milyon para tabi oğlum.
Nesi para la?
üç milyon para tabi. Rebirth atacağım ben şimdi onunla.
Tung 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 sahur.
Hop. Bu ne? yüzde elli kapalı. O ne demek?
Değil mi? O ne demek? yüz elli daha ucuz galiba.
Aa, artık birleştiremiyorum.
Bir buçuk dakikalığına niye?
Büyük ihtimal
yüzde elli daha ucuz. Aynen yüzde elli daha ucuz şu an.
olabilir dediğin gibi. Hop bir tung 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 sahur daha.
Oy.
Tamam birazdan canlar ben topuk.
Şu an on üç on beş K alıyorum. Adam yüz yirmi K alıyor saniyede makara mı?
Ben rebirth atacağım, rahat ol sen. Tek başına takıl. yirmi mil yüz yirmi milyon epic.
Tralalo tralala bulmuşum. Güzel.
Rebirth attım.
Ya aman kapatacağım şimdi, gideceğim ha.
La. Canlar böyle, böyle. Oo. Şu an yüzde elli diyor hepsine bana. Yastık dört bin iki yüz mü? Abi siz ne yaptınız? Bu arada cana zıplama başı yüz otuz daha fazla para kazanmayı aldım.
beş yüz otuz üç K'yım. Bana da otuz iki. Ha, ne oldu? otuz iki K kazanıyorum. İzik sen on bir dolar mı kazanıyorsun sen? Iy, kıyamam sana. Iy.
Rebirth attım, sen kime ne anlatıyorsun?
Iy. Iy yani hani.
Sen ağlayabilirsin.
Ha? Kusacağım şimdi, bu ne ya?
Ağla ağla. İyi gelir sana.
Harbiden net kusacağım yani şimdi. Bu ne böyle? Para kazanmıyorsan on yedi K kazanıyorum ben.
Yalnız rebirth önemli, biliyorsun değil mi?
E ne fark ediyor şu an? Ben de bak, ben de üçüncü, sen de yedinci yazıyor yukarıda.
Allah Allah, neden acaba?
Bilemem neden olduğunu ben. Bombardilo Krokodilo açtım.
Oğlum şey, ben yastık alamam. En ucuz yastık dört bin iki yüzden başlıyor.
Niye? Sen Bombardilo Krokodilo açmış, açabilmiş miydin?
Yok.
Ya işte ben açtım.
Nasıl açtın lan, yere git.
Ya gel gör işte, burada Bombardilo Krokodilo mis gibi duruyor kardeşim. Gel gel gör.
Rebirth atınca bakarım.
O ne la?
Şunu birleştirelim. Hop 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 hop. Aa, lirili ralila geldi.
Evet, o biraz o biraz canlar tatsız oldu şu an.
Ve rebirth'ümüzü attık. Geçmiş olsun.
Ezik.
Ne ezik.
Önüne geçtim. Ağlı.
Of ya, ağlayacağım şimdi biliyor musun?
yedi kazanıyor. <laughs> kırk sekiz kazanıyor. <laughs> Şimdi şunları bir hemen birleştirelim.
Yani. Oğlum dört nokta iki K ne? Ben onu nasıl açacağım ki zaten? İmkanı yok ki onun.
İşte alıp alıp birleştiriyorum ben şu an. Yani bir yerden sonra o para elbet birikecek yani.
Şimpanzini bananini.
Ben şu an bakayım seksen altı kazanıyorum. Abi Assassino Cappuccino geldi. Ama çok erken geldin sen ya.
Ağlama.
Ama öyle olmaması lazımdı. Tamam, Boneka Ambalabımızı da aldık canlar. Tamam, ondan sonra full Udin'in oyun alacağım ya. Full öyle ilerleyeceğim. Bir tane şansı arttırayım. Güzel, şu an yetmiş iki falan kazanıyorum, mükemmel.
Udin din dun, madin din dun.
Udin din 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 din. Var bir yastık alayım da öyle iş yapayım ya. Aa, trala trala geldi üç yüz elli bin. Bir tane yastık da şöyle bir tane bir- birleştireyim. Aynen, bir Boneka Ambalabı da alabilirim.
Dayı bu adamın niye bu kadar parası var ya? Buna bir soru soyup şey yapın, bir soruşturun ya. Bu adamın bu kadar parası olmaması lazım.
Kime diyorsun, bana mı diyorsun?
Yetişemiyorum. Evet.
Yetişemezsin. Sen kendi kimlerle mukayese ediyorsun?
Yetişemiyoruz ya.
Ha?
Ya şu adamı bir araştırın ya. Harbiden var ya. Yok kardeşim, para kazanamıyoruz biz ya senin yanında.
Oo, üç bin iki yüz param var. Bir yastık almaya gidiyorum. Aldım. Güzel, yastığımı da aldım. Yusuf Emre ağlamaya başlayabilir hemen. Onay verildi.
Haksızlık var ya.
Güzel, biraz daha birleşelim. Güzel.
Ben altmış üç kazanıyorum kardeşim. Sen nasıl üç yüz kazanıyorsun ya? Para biriktiriyorum.
Vizyon farkı.
Para biriktiriyorum. Ben artık hiçbir şey almayacağım. Para biriktireceğim, üç K yapacağım. Bana ne? Ben, ben de üç K yapacağım. Ha.
Aa, bu ne? altı nokta iki milyon. Oo, çok pahalı. Çok pahalı. Ne yapabilirim? Şu altını al. Şunu da birleştirelim tekrar canlar. Tamam, lirili ralira'ya geçtik. Tamam, güzel. Canlar şu an full lirili larila alacağım. Hep full. üç bin beş yüz biriktikçe alıyorum. Bir tane daha aldım.
Al bakayım. Ben de alamıyorum. Ben burada fakir fakir takılıyorum.
Saniyede yedi yüz kazanıyorum.
Adam yedi yüz kazanıyor. Ben elli sekiz kazanıyorum ya.
Oo, ben daha yükseltmedim. Yükseltebilirim sezon, dur.
Eyvah eyvah.
Bir liri lira lira daha. Tuk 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 sonra alabilir miyim? Yetişir mi? Yetişir mi? Yetişir mi? Yetişmedi ya. on üç bin param var. on beş bine bir daha yükselt. Tamam. Tuk tuk tuk. Kutsal geldi.
O ne la?
bir nokta beş trilyon. Oğlum alamadım ya.
Oğlum oha harbiden. O ne öyle?
Yani alsam şaşardık zaten de. Yani nasıl alayım onu? Hop bir daha. Bir daha. Tamam, iki tane tung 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 sahurum var. Çok güzel.
Sonunda alabildim yastığı.
Şansım biraz daha arttırayım. Aa, aldım, hayırlı olsun. <laughs> Tamam, ben tung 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 sahuru aldım. Şu an baya kaç? üç tane tung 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 sahurum var. iki bin kazanıyorum saniyede.
Oha. Ben kırk dört.
kırk dört bin mi yoksa
Aynen kırk dört bin aynen.
düz kırk dört.
Kafasız ya. Aynen. Yo kırk dört bin.
Düz kırk dört. Aa, kazanan şans aldım.
Yok kırk dört bin.
La bütün param gitti ya.
Fakirsin.
Harbi moralim bozuldu bu arada. altmış altı bin istiyor oha. Abi ne yaptınız altmış altı bin ya? Dur bir yastık daha alayım. Güzel, bir yastık daha aldım. Şu an iki bin, iki bin beş yüz. Çok güzel, çok güzel. Aha. Liri lirla. Hemen bir tuk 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 sahur daha. Tamam, güzel güzel. Çok güzel. altmış altı yapacağım, hemen yükselteceğim. Oradan Yusuf'e bir bakalım ne yapıyor. Puh, iki yüz.
Komik mi?
Evet. Hop.
Ben, ben gülüyor muyum?
Cappuccino Assassino. Güzel. Yastık yedi yüz bin mi? Sen ne yaptın ya?
Daha elli, elli beş K'lı alamıyorum da. elli beş K'lık duruyor öyle.
Bir şey diyeceğim. iki yüz seksen bin biriktirirsem galiba tralala tralala alıyorum. Çok emin değilim ama. Çok emin değilim.
Sen onu da mı alamadın daha hiç?
Ee, aldım galiba geçen el, hatırlamıyorum ama par o sekiz bin kazanıyorum saniyede. Hemen birleştirelim mi canlar? Hemen bir birleştirelim ya. iki yüz seksen binim geldi. Tak. Tralala tralala. Güzel, ne kadar kazanıyorum? Tabii kazancımız düştü. Kazancım kutsal. Bu ne oğlum? yüz yetmiş yedi milyon. Hayırdır, neye baktın?
Senin trailer trailer'ını çalıyorum da. Sorun olur mu?
Nasıl çalışan ki? Yürü git.
Nasıl mı çalacaksın? Onu tıklayınca çalınıyor.
Nasıl?
Robux vereceğim ama. yüz Robux verince çalıyorsun.
Lan yürü git.
Ay, galiba hepsini çalıyorum çünkü brain rotlarını çal yazıyor. Galiba hepsini.
Bir yastık daha aldım bu arada. Güzel. Güzel. Canlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Ben çok güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.